Tuzağa düşürmeye çalışıyorlar Türkiye'yi. Açık ve net. Yani burada kalkıp da P K K terör örgütü bitti deyip Suriye'de o P Y D Y P G yapısını canlandırıp bir orada sözde bir devlet kurmaya çalışıyorlar. Bir P K K devleti kurmaya çalışıyorlar. Farklı bir isimle Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in kontrolünde. Ne oldu efendim? Zaten bitti terör. Yani P K K bitti. Suriye'de ne işiniz var sizin? Çıkın bu topraktan demek isteyecekler önümüzdeki günlerde. Profesör Doktor Ümit Özdağ terörist başının Suriye'deki uzantısını koruyup meşrulaştırmak için aynı P K K'yı gözden çıkardığını belirtti. İlk açılımındaki tuzağa tekrar düşülüyor dendi. Zafer Partisi o birinci açılım zamanında ne oldu? Irak'ta Kürdistan, Federe Kürdistan Devleti kurdular sözde, değil mi? Sözde kurdular. Yani Barzani'yi başına geçirdiler. Birinci açılım sürecinde bunu yapmaya çalıştılar. Ne oldu? Bir terör örgütü yok. O zaman müdahale etmeyin gündeme geldi. Şimdi aynısını, aynı senaryoyu Suriye içinde uygulamaya çalışıyorlar. Açık ve net. Zafer Partisi lideri avukatları aracılığıyla ilettiğimiz yeni sürece ilişkin sorulara aynı yolda yanıt verdi. İmralı heyetinin okuduğu metni satır satır incelediğini belirterek şu değerlendirmeyi şakır şakır yaptı. Okunan Öcalan ile iktidar arasında askeri müşterekle uzlaşma metnidir. Öcalan ve P K K'nın önceliği Türkiye değildir. Öcalan P K K'yı fes- feshederek kendisini meşrulaştırmak, minimal da olsa bazı haklar elde etmek ve Suriye'deki P Y D özerk bölgesini korumak istemektedir. P Y D silah bırakmadan P K K silah bırakmış olmaz. Suriye'nin üniter yapısını güvence altına almayan bir süreç bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana yapılan fedakarlıkları heba edecektir. Yani P K K silah bıraktım derken diğer yapı P Y D'de silah bırakmadığı müddetçe P K K silah bırakmamaktadır diyor. Bırakmamıştır ve bu tuzağa düşmeyelim diyor.